Arkadaşlar KPSS 2024 kanalındasın. Lisans, ön lisans ve orta öğretim için arkadaşlar nasıl ders programı hazırlarım adım adım anlatacağım. Senden ricam önüne bir kağıt ve kalem alıp not alman, bunları adım adım kendin için uygulaman. Şimdi herkese aylık olarak nasıl program yapman gerektiğini anlatacağım. Sen bunu istersen kendine göre 6 aylık, istersen 8 aylık ayarlayacaksın. Yapman gereken şey şu. İlk olarak YouTube'dan mı çalışacaksın? Videolar ile mi çalışacaksın? Yoksa kendin mi ilerleyeceksin? Kitaptan mı çalışacaksın? Eğer video çalışacaksan arkadaşlar şöyle yapman gerekiyor. Benim hocam yayınlarını ben örnek alıyorum, baz alıyorum. Örnek veriyorum. Benim hocam yayınlarının coğrafya dersi için programı hazırlamaya başlamadan önce şunları öneriyorum. İlk olarak kaç tane video var? Burada tüm videoları hocalarımız 2024 için atmış. Örnek veriyorum. Toplamda coğrafya konu anlatımı videosu listesi 36 video var. Şöyle yapacaksın. Hemen anlatayım sana. Şöyle alayım. Mesela ilk ünite Türkiye'nin coğrafi konumu. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5 tane video var. Bir tanesi soru çözümü hatta toplamda 5 video. İstersen bir kağıt kalem al, istersen Word belgesini aç. Şöyle yapacaksın. Konu konu yazacaksın. Coğrafyada ilk ünite olan Türkiye'nin coğrafi konumu toplamda 5 video. Bu 5 videonun senin zaman olarak karşılığı 285 dakika. Yani böl 60'a yaklaşık 4-5 saatte bitecek herhalde. Bunu bu şekilde tüm üniteleri yapıyorsun. Örnek veriyorum, bunu yazdın. Hemen ikinci üniteye geçtin. Türkiye'nin iklimi 5 video olarak bakın şurada hemen göstereyim. Türkiye'nin iklimi 1, 2, 3, 4, 5 video. Zaten hemen videoların yanında kaçar dakika olduğu yazıyor. Onları topla. Buraya örnek veriyorum, şu an 200 dakika tuttu. Bu tüm üniteleri şöyle yapalım. Bu şekilde diyelim ki doldurdun. Yani tüm hepsini yazdın. Zaten bunu tüm dersler için yapacaksın. Benim hocam olabilir, diğer akademiler olabilir, fark etmez. Burada önemli olan konu başlıkları ve konu başlıklarının ne kadar sürede biteceği. Bunları yaptık mı? Yani tüm dersler için Türkçe, matematik, coğrafya, tarih, vatandaşlık. Bu dersler için tek tek yazdık. İkinci adıma geçelim. Elimde benim şu an ne var? Ders ders, konu konu, dakikalar var. Ben şurada yaptığım bir öğrencime yaptığım programı açayım. Şöyle göstereyim. Yakınlaştırayım. Ben burada ne yaptım? Videoların, yani bu videolara nereden ulaşabilir diye link bıraktım. Sonra hemen aşağı geçiyor benim çalışmak isteyen arkadaşım. Burada mesela diyor ki bana öğrenci, hocam benim günde 2 saat ortalama sürem var diyor. Yani çalışmaya ayırabileceğim 2 saatim var diyor. Sen ne yapacaksın?
Zaten burada hani yazıyor ya dakikalar. Kaçar dakika olduğu videoların. Ona göre kendini hazırlıyorsun. Örnek veriyorum, ben ne yapmışım? Salı günü matematik dersinden temel işlemlerden ilk iki videoyu izle demişim. Çünkü ben bu videoların dakikasını biliyorum. Örnek veriyorum 50-50 100 dakikalık bir video. Yani şu kısım senin ortalama 1,5 saatini alacak. Hemen bir aşağı gelmişim. Demişim ki öğretmenler için yapmışız bu programı. Gelişim dersi için de bir video izle. Yani onun da ortalaması 30 dakikaysa şu salı günü bana 2 saate mal oluyor. Ben bunu nereden biliyorum? Daha öncesinde konuları yazdım. Dakikalarını yazdım. Yani ben bunları hangi gün kaç dakika izleyebileceğimi kendim bildiğim için bu şekilde hazırlayabilirsin. 4 haftalık bir burada şöyle yaptık. Yukarıda tarih aralığı yazıyor. Yani bu programı bu tarihler arasında bitireceksin. Hemen aşağı geçiyorsun. Diğer hafta yapman gerekenleri böyle konu konu paylaştırdım. Bu şekilde kendine özel program hazırlayabilirsin. Zor değil ama biraz zaman alabilir. Yani ortalama bir gün buna ayırman gerekir. Hocam ben çok fazla zamanım yok, programınız var mı derseniz de benim zaten burada hafta hafta programlarım var. Konu konu ayrılmış. 8 ayda tüm derslerin bitirebileceği hazır program var. Bu ücretli arkadaşlar. Aşağı bıraktığım linkten lisans, ön lisans, orta öğretim fark etmez. Hocam benim zamanım yok, ben bu ayarlamaları pek yapamam derseniz 8 aylık programımız bu şekilde sizin için hazırlanmıştır. İsterseniz onu alın, isterseniz de anlattığım gibi adım adım bunları uygulayarak kendinize özel program oluşturabilirsiniz. İnşallah faydalı olmuştur. Örnek program olarak size gösterdim zaten. Yani burada hani nasıl yapman gerektiğini de gösterdim. Görsel olarak da gördün. İnşallah faydalı olmuştur video. Faydalı olduysa beğenirsen beni mutlu edersin. İyi çalışmalar. Kafana takılan bir şey olduysa hemen yorumlara yazabilirsin. Kolay gelsin. Şimdiden hayırlı olsun. İyi günler.